Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yengeç burçlarını ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşları Ağustos 2022'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Kartlar kendilerine atıyorlar. Bayağı bir sabırsızlar. Bakalım yengeç burcu için ne varmış? Evet, keskin bir tavır. Mantık doğrultusunda soğukluk yapan hatta biri aslında. Oy. <clears throat> Pardon. Sevgili arkadaşlar. Of. Burayı bir çekelim. Yıkılan kule, şok haber çıktı Ağustos ayı için sevgili yengeç burçları. Aynı zamanda bir boşanmadır, bir ilişkinin bitmesidir, bir ayrılıktır. Ama sağlam gördüğümüz zeminin ayağımızın altından kayıp gitmesidir de aynı zamanda. Yani bir işe kesin deriz ki ya tamam bu iş tamamdır. Ama sonrasında bir bakarız ki işte öyle sonuçlanmaz ya da durum öyle değildir. Ya da bir başkasının boşanacağını duyarız, ayrıldığını duyarız. Yani nasıl onlar mı diye şok oluruz. Bunun gibi. Ama sevgili arkadaşlar bunun şöyle söyleyeyim, sağlıkla da alakası olabilir mi? Hiç beklemediğimiz, ummadığımız bir sağlık sıkıntısıyla karşı karşıya da kalabiliriz. Ya da ailemizden birilerinin böyle bir durumu söz konusu olabilir. Çünkü burada yanında çıkan şifalanma kartı sağlık kartıdır, denge kartı. Ama her halükarda da şunu bize söyler: dengeyi tutturuyorsunuz ya da o kişi de her kimdeydiyse geldiği gibi de hemencecik geçici bir sağlık sıkıntısı, bu çok fazla sürmeyecek. Hemen onun için panikleyip korkmayın sevgili arkadaşlar. Zaten hepinizde böyle bir şey olacak diye de bir şey yok. Söyledim diye olacak bir şey de yok. Daha önceden mücadelesini vermiş olduğunuz bir sağlık sıkıntısı varsa onun tekrardan ortaya çıkabilme durumu söz konusu olabilir. Yani ayağım, ben kendimden örnek vereyim, ayağımla sıkıntılar yaşadım çok ciddi bir şekilde ve arada bir böyle sinyal verdiğinde eyvah deyip korkuyorum, yine mi başlıyoruz diye. Bunun gibi bir şeyler olabilir arkadaşlar ama hemen önünü aldığınız zaman artık ne yapmanız gerektiğini ya da yapmamanız gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Onları yapınca da hemen düzeliyordur. Bunun gibi düşünün. Kesinlikle öyle düşünün sevgili arkadaşlar. Aşıklar kartının bir diğer anlamı da evet demektir. Yani şu anda beni de onaylamış durumda. Evet yani çünkü şifalanma kartı hemen yanında çıktı. Yani geldiği gibi de gidecek bir kart, Tılsım Kralı da bunu desteklemiş oldu. Ve ben burada da baktığım zaman zaten herhangi bir sıkıntılı bir şey çıkmıyor sevgili arkadaşlar. Sağlıkla devam ediyorum. Bakın aynen söylediğim gibi geçmişten, çünkü Kılıç beşlisi çıktı. Kılıç beşlisi sevgili arkadaşlar daha önceden mücadelesini vermiş olduğumuz bir mevzunun tekrar önümüze geleceğini gösterir. Yani bu değnek dokuzlusuysa daha geçmişten zaten bir şeyleri yaşadığımızı, o sıkıntıları artık sırtımızı döndüğümüzü, önümüze bakıyoruz. Evet, kafamız gözümüz yarılmış burada sargı içerisinde ama sonuçta geride bırakmışız. Yani artık istemiyoruz. Böyle bir durumun söz konusu olacağını, korkumuzun olacağını gösteren bir kart bu. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar geçmişi, anıları, nostaljiyi gösteren bir kart çıktı. Yani cidden destekliyor. Geçmişte yaşadığımız bir şeyleri tekrardan grup çalışmasıyla destek alacağımız ya aile ferdimiz olur ya da hani eşimizdir, annemiz, babamızdır ya da doktorumuzdan alacağımız yardımla sevgili arkadaşlar düzeleceğini gösteriyor. Geldiği gibi gidecek bir şey, sadece sinyaldir bu. Ciddi bir durum değildir. Artı bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar bebekle alakalı mevzular söz konusuyduysa, böyle bir arzunuz var ve ona yönelik tedavi görüyorsanız sizde de güzel bir gelişmeler olabilir. Onu söyleyeyim. O korkularınızı boş yere taşımayın. Gelişmeler güzel çünkü. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Sevgili arkadaşlar kesinlikle bu da destekliyor. Bakar mısınız? Çok güzel bir kutlama var. Bu bir bebek müjdesi de olur. Doğum haberi olur. Evlilik, düğün, nişan, doğum günü, mezuniyet, terfi, okul kazanma. Yani kutlamaya ne varsa değer. Bunu gösteren bir kart çıktı sevgili arkadaşlar. Güzel gelişmeler olacak. Evet, biraz eli kolu kendinize bağlı hissediyorsunuz ama bu canınız sıkkın olacak sevgili arkadaşlar. Bu can sıkıntısıyla kendinizi kısıtlanmış hissedeceksiniz. Belki bazı durumlar sizin arzu ettiğiniz gibi gitmiyor olabilir Ağustos ayında. Ama bu engeller sizin kendi kafanızda kendinize koyduğunuz engeller. O bulutları dağıtmak sizin elinizde. Olaylardan kaçmayın sevgili yengeç burçları. Sağlıklı bir şekilde düşünerekten olayları ele alın. Onlarla yüzleşin. İçinizde iç muhakeme yapacaksınız. Çünkü kontrolsüz enerjiler, her kafadan çıkan bir fikir. Bazen kendi kendimize de birçok fikir çatışması içimizde yaşayabiliriz. Ama bunları yapmamız da gerekiyor ki şu güven içerisinde, kupa dokuzlusundaki bu kişi gibi güven içerisinde mutlu, huzurlu oturabilelim sevgili arkadaşlar. Her ne olursa olsun Ağustos'ta canınızı sıkan olay, onunla yüzleşin, onunla içinizde yüzleşin, ortaya koyun. Ne istiyorum, ne oluyor, hayatım nereye gidiyor, nasıl ne şekil yapabilirim diye düşünün. İlişkinizse ilişkiniz, evliliğinizse evliliğiniz, Aile bireylerinizle, çevrenizle alakalıysa onlarla, ama güzel bir şeyler de olacak, mucizevi durumlarda yaşayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, ve bu kutlamada sizi hakkınız olacak, onu da söyleyeyim. Peki gelelim iş hayatınıza, eğitim hayatınıza ya da evde oturuyorsanız ev hayatınıza. Bir kere alma verme dengesini tutturuyorsunuz sevgili arkadaşlar, yardımlaşma var. Birilerine borç verdinizse ya da borç isteyecekseniz borç alıp verme durumları, kredi durumları, bunların olumlu güzel bir şekilde gelişmesi var. Ama burada şöyle bir durum da söz konusu olacak. Tabii genel bu sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz hepsini alabilirsiniz ama bir bölümünüz için biraz boynu bükük kalma durumları söz konusu olacak. Belki başvuracağınız kredinin daha düşüğünü size vereceklerdir. Ya da sizin işinizi görecek olan meblağın belki daha azı size sunulacak. Çünkü biraz boynu bükük kalıyorsunuz ama bu durum geçici. Kalıcı değil. Sadece Ağustos'u kapsayacak bir şey olabilir. Sonrası değişecektir ve siz duygularınızdan ziyade mantık yaparak ilerleyeceksiniz. Yalnız sevgili arkadaşlar, soğuk görebilirsiniz. Soğukluk iş ortamınızda, okul hayatınızda, böyle bir ev ortamınızda olabilir. Keskin net kararlarla ilerleyenler olabilir çevrenizde. Ben mantık yapıyorum, ben mantığımla hareket ediyorum, duygularımla değil diyerekten biraz kırıcı, sivri dilli olabilirler. Ama şunu bilin ki özlerinde bir gerçekten kötü bir art niyet, düşünce yok. Sadece üslup sıkıntısı var arkadaşlar. Onun için onu da kafaya takmayın. Bakın çok güzel bir kupa uzatması olacak. O kişi de her kimse onunla zaten sonrasında gönül alma, barışma durumu da oluyor. Yani bu iş alanınızda çıktı ya da eğitim, ev ortamınız sevgili arkadaşlar. Peki Eylül'de sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Pardon, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.